Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Hemen ev yapalım. Şundan ev yapalım. Şunu kıracağım. Toprak bunda. Toprak koyalım. Tamamdır. Kılıçlara gelelim. Ee, ne yapsın? Buradan heh, elmas. Elmastan yapalım arkadaşlar. Şimdi çıkacağım. Elmastan ev. Hoppa hop. Allah, yanlış yere yaptık. Kırıldı. Çıkalım şuradan. Şurayı kıralım arkadaşlar. Hmm. Şurayı da kıracağım. Tamamdır. Şöyle şuradan uzatayım arkadaşlar. Hop hop hop. Tamam. Geri çekildim. Hop. Hop. Oo, şöyle hop. Böyle yapalım. Şöyle. Şöyle ve şöyle çıkalım. Şuradan kapı yapacağım. Kapı nerede? Heh, kapı. Kapı yapacağım şunu. Heh. Oldu değil mi? Yo, burayı kıralım. Değil. Şurayı da kıralım. Tamamdır. Oldu mu? Şuraya da kapı. Şuraya da. Heh, iki. Aa, Ömer abi gelmiş. Ben de iyiyim.
E, ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi elmastan ev yapacağım. Nerede elmas? Seçelim elması şuradan. Sen, sen ne yapacaksın Ömer?
Ben de sen, hadi sen bir ev yap, ben bir ev yapalım. Sonra en güzel olan kazansın.
Tamam o zaman dur.
Tamam mı?
Tamam. Ben elmastan yapacağım.
Tamam, ben de elmas.
Tamam. Ömer abi de oyuna katıldı.
Arkadaşlar beğenirsiniz devamı gelir değil mi Ömer abi?
Hı hı.
Bir de yorumlara yazın hangi Ömer abinin mi daha güzel olmuş yoksa benimkini mi? Yorumlara bakacağım. Yorumlara bakacağız arkadaşlar. Kimin daha güzel olduysa yani yazın. Hop hop hop. Oo, şuradan Allah yanlış yerinden kırdım orayı. Tamam, küçük olsa yeter. Küçük. Şuradan çıkacağım. Şuraya koy. Yok. Şuraya koy. Yine koy. Şuraya.
Bu serinin adı şey olsun mu?
Ne olsun?
Ev kapışmaları.
Tamam, öyle olsun. Ev kapışmaları. Ya ben niye çıkamıyorum ya buradan? Yardım et Ömer abi, çıkamıyorum. Bir el uzat bize. Oo, şuraları kıralım arkadaşlar. Hop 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 hop. Daha sonra orayı yaparız. Bir kat daha yapsam yeterlidir diye düşünüyorum. Bir. Buradan çıkalım. Çık. Çıksana. Hı. Gidelim. Tavuk geliyor Ömer abi. Ya ben yine düştüm.
Nasıl, nereye düştün?
Düşüyorum ben.
Bak uçabiliyorsun.
Uçabiliyor muyum? Tamam, uçayım ben. Hop.
Uçarak yapabiliyorsun. Bilmiyor muydun?
Bilmiyordum ben. Tamamdır. Hop hop hop.
Sence kimin evi daha güzel olacak?
Bakalım.
Tahmin yürüt.
Tamam. Bence benim olacak. Ben şöyle. Pencere nereden bulunuyor? Ben de pencere yapacağım. Pencereyi bulalım. Burada pencere var. Burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada olacak sanırım. Pencere nerede ya? Ömer abi pencerenin nerede olduğunu biliyor musun?
Cam mı?
Ha, cam cam pencere değil.
Cam şurada olması lazım.
Şu.
Hı.
Tamamdır. Ben de buraya yapacağım cam. Kır abi.
Hop hop hop. Şuraya da.
Evinin içini falan da yap ha.
Yapacağım tabii ki de. Gizli geçit de mi yapsam? Şimdi yine elmas elmasa geçelim yine. Bundan elmas vuralım. Ömer abi ben sana söyleyeyim, ben kazanacağım.
Yatak koysana ikimize.
Yatak.
Evet hemen uyuyalım. Karanlık olmasın.
Yo, ben devam edeceğim.
Ay videoda güzel gözükmez o zaman. Hemen yatak bul.
Tamam, bulayım.
Yatalım hemen.
Hoppa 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 hoppa. Ben büyük yaptım ya. İki katlı mı yapsam acaba? Çok uzun oldu Ömer abi benimki. Şuradan, şuradan da bölelim. O Ömer abi aferin, sen de güzel yapmışsın.
Yatak buldun mu? Hemen bul Emir.
Sen buldun mu?
Hem iki tane koy. Uyuyalım hemen.
Uyuyalım. Şuradan bulayım. Neredesin yatak? Bulacağım seni. Şöyle. Nerede yatak ya? Heh, şurada buldum.
Ben de buldum. Uyu. Koş uyu. Uyu hemen. Koy uyu. Şunu al. Tamam. Düş yere. Koy bir yere.
Dur Ömer abi.
Ha, eve koymana gerek yok.
Eve koyacağım, eve.
Tamam dur dur. Hemen koy uyu. Hı, bekle.
Dur.
Bekle bekle.
Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar. Oraları zaten
Benim evimin dışı bitti. Baksana nasıl oldu.
bakarım sonra. Ben önce şuraları yapacağım.
Senin evinin niye bu yukarısı şey bozuk? Emir baksana.
Hı?
Bak.
Neresi?
Burası bozuk.
Neresi bozuk?
Gel bak.
Bozuk mu? Ayarlarız, sıkıntı yok.
Bak al.
Yaparım Ömer abi. Sıkıntı değil. Tamir ederim. Tamiri de yaparız yani. Hı.
Ben yere çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Görürsün.
Görürüm, tamam.
Video kaç dakika oldu Emir?
dokuz dakika olmuş.
Tamam.
Tamam.
on beş dakikada biter.
Bence de biter yani.
Uzatma.
on dört de olabilir.
on beş on beş.
on beş dakikada biter. Belki on üç olur, belki bilmiyoruz. Olur işte arkadaşlar. Elmastan ev. Şuraya yataklar koyacağız. Allah yanlış yere. Ömer abi birazdan sana bakacağım, merak etme. Kapıları... Oo, kapıları kırdım.
Kimin?
Kendimin.
Niye?
Yapacağım yapacağım. Şurayı kıracağım. Hop hop.
Bence en güzel serilerden biri bu olacaktı.
Hı. Şurası pencere kırıktı değil mi? Orası işte, orayı şöyle şöyle. Kapı nerede? Hemen kapı yapacağım. Dur önce şurayı kırayım ben. Olmamış. Ya abi oraları kırmayacaksın. Bir yeri kırdık mı ikinci yerini de kırıyoruz. Heh. Şurayı da kır. Çok hızlı kırılıyor.
Hı hı.
Kapı nerede kapı? Kapı seni bulacağım. Kapı şurada. Hmm, demirden mi olsa? Demirden yapacağım.
Demirden ama düğme de koyman lazım yapman için.
Demirden koyayım.
Kaç dakikan var? Dakikamız var.
Dakika mı?
Hı hı.
Dakika yok ki. beş dakikamız varmış.
beş dakikaya yaparım ben evimi. Az uzatma o yapabiliyoruz. Bir dakikada uzatma olsun. on altı dakika falan. Ya bitince, ikimizinki de bitince bitsin, tamam.
Ya ikimizin de bitsin yani. yirmi dakika olsa da olsun yani Ömer abi bence.
Tamam.
Nerede benim elmasım? Şurası kırılmıştı. Onu tamir edeceğim. Tamamdır. Oldu benim evim. Ben şurayı da kapatsam. Tamamdır. Şurada pencereden yapayım. Yok ya da elmas olsun. Burası da elmas olsun. Hop hop tamamdır. Benimki okeylik.
Bitti mi?
Bitti.
Az daha yap, az daha yap.
Yapayım. Gizli geçit yapacağım.
Tamam yap.
Dur ben bunu öldüreyim. Ben birazcık şey öldüreceğim.
Benim bitmedi ya.
Ömer abi yardım edeyim mi?
Gerek yok, gelme.
Tamam Ömer abi.
Gelme ama bakma bakma. Bak bozma Emir. Küserim vallahi.
Ya burada kaldım ama. Uç.
Ay uç uç.
Uç. Nereden uçuyorduk?
Şöyle şöyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun. Bak uçabiliyorsun yani.
Hmm, tamamdır. Sıkıntı yok diyorsun Ömer abi. Sıkıntı yok. Ömer abi sıkıntı yok. Aa, yanlışlıkla kırdım ya.
Tamamdır. Yine kapı. Şimdi odayı yapacağım ben. Kapıyı kapatamıyorum. Niye kapatamıyorum kapıyı? Ömer abi yavaşladım ben ya. Allah. Ya kapı da kapanıyor.
Hayır, demir kapı koyma.
Demir kapı koymuyorum.
Abi benim evim çok zor. Ama çok güzel olacak.
Ya yanlış yere koyuyorum. Ya abi yanlış yere koydum. Şuraya. Heh. Şöyle. Olmadı. Çok bozuluyor Ömer abi ya. Çok bozuluyor bunlar. Şunu kır. Çıldıracağım, çıldıracağım. Ben gerçekten çıldırıyorum. Çıldırmak üzereyim. Şurayı kırayım bari madem. Ya ama orayı da kırma. Ömer abi var ya ben çıldıracağım yemin ediyorum. Olmuyor olmuyor. Niye kapı olmuyor? Şurayı
Hangi nereye kapı olmuyor?
kapıyı yapamıyorum, dur şurada. Çık.
Al. Al.
Ha şöyle bir bin tane kapı yapmışım buraya. Oo tavuk var. Video on dört oldu.
Tamam.
yirmide olsa olsun. Çünkü ben gizli, gizli geçit yapacağım Ömer abi. Uzun olabilir.
Hayır hayır yapma gizli geçitmek için.
Tamam yapmayayım o zaman.
Bekle, benimki de bitecek şimdi.
Ben yatak yapayım. Evi yapayım ben.
Annem eve yatak matak koy. Bitirelim.
Koyayım işte.
Sonra birbirimizin evini gezelim.
Koyayım. Tamam. Umarım beğenirsin evimi. Tabi beğenirsen. Şuraya sana da yatak koyarım. Ben yatarız beraber. Elması hemen. O Ömer abi. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Dört tane mi yapsam acaba? Aa yanlışlıkla yapmışım buraya. Şimdi şöyle gelelim. Bulalım bakalım bulalım. Ne yapalım? Kitaplık yapalım şunu. Kitaplık.
Yok, burayı kır abi. Televizyon, televizyon var mı bunda?
Hı?
Televizyon.
Yok diye biliyorum.
Yok. Buraya da kapı yapacağım. Yok. Burası şöyle olsun arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Burayı kırayım abi. Burası da kapı olsun.
Hmm.
Ya da elmastan yapayım hemen. Arkadaşlar şuradan bir şey bulabilirsin. Ne yapsam acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum. Halı.
Ha, bu, bu, nerede o benim?
Ben halı yapacağım.
Halı yapılıyor mu ki?
Yapılıyor. Dur bakalım. Oluyor mu?
Ben olmuyor diye biliyorum halı.
Oluyor. Bu halı değil mi Ömer abi?
Hangisi?
Şu şu.
Heh, halı evet o.
Altta bak, orada gözükür. Şuraya halı yaptım ben de. Birazcık daha yapayım Ömer abim bitirene kadar. Şöyle şunu da şöyle yapsak. Kitaplık yaptım buraya da. Tamamdır.
Tamam.
Umarım beğenirsin Ömer abi benimkini.
Bakacağım artık. Dur şimdi ben de halı koyayım. Halın neredeydi?
Halı göstereyim mi? Dur.
Hı, tamam gördük gördüm.
Gördün. Tamamdır. Sandık da koyacağım ben. Sandık. Unuttum mu arkadaşlar sandığı? Ben. Oo, alırım. Tavuk tamamdır.
Gelebilirsin. İlk ben mi geleyim?
Gelebilir miyim? Yo, ben geleyim.
Dur kapı koymayı unuttum bir dakika. Gel.
Şunu kapat. Geliyorum Ömer abi. Umarım beğenirim ben seni.
Ben evimi tanıtacağım.
Tanıt önce.
Tamam gel.
Kapattım kapımı. Kimse girmesin. Aa, güzel olmuş içeriden.
Bak böyle.
Güzel. Beğendim.
Burada yatak, burada işte koltuklar var. Bak evimin aşağısına baksana, altına.
Dur bakalım.
Altına bak.
Bakıyorum.
Altına bak. Bak orada havuz var.
Altını. Uuu, aferin Ömer abi.
Yüzmek ister misin?
Yok yok, boşver. Yüzmeyeceğim.
Gelsene benim yanıma, gel bir. Bana bana gel.
Geldim.
Gel.
Geldim yanına.
<laughs> Havuzunda yüz diye.
Ömer abi ne yaptın?
Dur çıkartayım.
Çıkart Ömer abi beni. <laughs> Hapis, hapis kaldım burada.
Tuzak o da. Bir de benim evimin şöyle bir şeyi var.
Ne, ne, neyi var?
Bak.
Bak.
O üst katı mı var?
Yukarıda bak ne var. Burada gizli şey var.
Ne var?
Kitaplarım. Bak. Gel yanıma. Gizli kitaplığım.
Dur, nasıl yapıyorduk?
Uç uç gel uç.
Nereden uçuyorduk? Basıyorum da uçulmuyor ha.
Bak gel. Şöyle bak. Şuna basıyorum. Bak.
Tamam.
Burası da benim gizli kitaplığım.
Bakayım. on üzerinden kaç versem acaba? on üzerinden mi verelim?
Evet.
Tamam.
Halım da var bak, mavi mavi.
on üzerinden sekiz verdim.
Tamam hadi gel sen evin. Uyuyalım. Uyu bir. Uyu hemen. Gel yatak var.
Nerede yatan?
Bence ben beğendim bu benim şeyimi.
Ben de ben kaç vermiştim?
sekiz.
sekiz vermiştim değil mi?
Evet.
Ben sekiz verdim ona.
Bakacağım senin evine artık. Bak benim evimin çatısı da var, seninkinin yok. Gel bak.
Yo, ben çatı yapmadım. Bili gördüm gördüm. Gösterme Ömer abi. Gördüm gördüm. Ben baktım.
Tamam hadi gel.
Hadi sen gir.
Geç evine, ben geleceğim. Geç. Bir dakika bir şey yapıp geleceğim bir de.
Gel bakalım. Video yalnız on dokuz dakika olmuş.
Tamam yirmi dakikada bitiririz. Tamam.
Tamam. Açalım açalım. Yanına geleyim.
Tamam. Böyle mi? Bu kadar mı?
Ha böyle.
Gizli odam oda.
Yok ya.
Benim soyadım ne biliyor musun?
Ne? Özdemir.
Hayır. Troll Ömer.
Ömer abi seni geberteceğim.
Patlattım evini. <laughs> Troll Ömer.
<laughs> Arkadaşlar benim evimi patlattı. Nereden buldun Ömer abi, ben bilmiyorum. Evimi patlattı. <laughs> Ben de seni patlatacağım.
E patlatamazsın ki.
Patlatacağım. Nerede, niye patlatamıyorum? Patlatacağım.
Olduğun yerde durman lazım. Dur.
Durdum. Ya abi pat.
Gel şimdi burada tuş var. Gel ona bas. Şu gel, gel burada tuş var. Gel.
Nerede?
Şurada bak. Benim kazdığım yere git.
Hı?
Orada tuş var.
Bu gerçekten mi?
Harbi.
Dur.
Gizli tuş. Oradan patlıyor.
Oradan baş patlıyor.
Evet gizli tuş.
Tamam. Dur patlatayım o zaman.
Ya.
Bak patlattım.
Bak benim evimin havuzu şey oldu.
Aa, benim de patlattı. Videoyu bitirelim o zaman Ömer abi. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Devamı gelmesi için like atın, abone olun.
Evet.
Olsunlar değil mi arkadaşlar?
Olsunlar. yirmi like. Hadi bay bay.